Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün <laughs> bakar mısınız? Fena koydum arkadaşlar çünkü ışığım az cidden. Neden bilmiyorum. <laughs> Neyse. İşte böyle 2020 makyaj masası çekeceğim. Çekmeleri göstermeyeceğim. Sadece burayı çünkü cidden üstünde biraz çok var. Buraları dağınık birazcık. Neyse arkadaşlar, haydi başlayalım. İlk olarak bugün aldığım böyle bir fırça seti var. Bu şekilde. Yani bugün annem aldı bana. Şöyle buradan göstereceğim. Yani açmıştım da böyle kutusuna koymak istedim. Allık fırçası. Bu arada 18 lira dediğim gibi. Bir dakika. Allık fırçası, highlighter fırçası, far fırçası, kaş fırçası ve sünger. Çok güzel. Gratisten annem almıştı Bergama'dan. Burada iki tane lip balmım var. Zaten bir sürü bir sürü ben yeni böyle şey aldım. Mesela bu da yeni. Yani çok fazla söylemek istemiyorum yani. Nasıl diyeyim, kendini beğenmişliğe girmesin. Aslında girmiyor ama neyse. Böyle iki tane renkleri çok güzel olan bir tane şey var. Hemen göstereceğim. Birisinin bu şekilde rengi. Böyle beyaz bu aslında ama böyle çok fazla sim ve cart bir pembe. Güzel. Seviyorum. Bir dakika, şöyle bu kadar kaldı bu. Bu da böyle kırmızılık veriyor. Bu çok tatlı. Bu arada bu şey Sugar Kiss. Allah. Sugar Kiss bu. Bu da Cherry Kiss. Yani şeyle kirazlı bu şekilde. Bunlar yeni aldığım için bu kadar daha var. Hatta kesmeyi düşünüyorum. Şaka yaptım, niye keseyim? Şöyle elimde rengini göstereyim. Şöyle. Çok güzel kokuyor. Şimdi öbürkünü de göstereceğim. Ama çok fazla gözükmüyor. Daha çok simi gözüküyor. Şöyle birazcık çok süreyim. Çok böyle cart bir pembelik veriyor ama gözükmüyor dediğim gibi. Açık bir cart pembe. Çok değişik. Bu şekilde iki tane lip balm var. Burada böyle bir tane böyle kum saati var. Burada böyle iğnelerim, işte ıvır zıvırlar var. Sonra burada böyle bir vücut spreyi var BBT'nin. Böyle ışıltılı, bunu da yeni aldım. Burada Shein'in böyle bir deodorantı var. Burada yine BBT'nin böyle bir makyaj temizleme sütü var. Sonra burada Diadermine'in böyle bir tane mineral suyu var. Sonra burada Girl'ün bir tane parfüm var. Bu parfümü çok seviyorum. 22 liraya almıştım. Şu şekilde şimdi şuraya birazcık ışık vereceğim. Sonra burada yine bir set var. Yine aldım. Hatta ojelerim şu şekilde şu. Burada gümüş oje var bir tane şöyle. Bunlar Babyliss'in. Burada böyle simler. Burada da Babyliss. Tekrar böyle. Zaten setler, niye söylüyorsam.
Sonra burada Gülşah'ın böyle bir tane asetonu var. Sonra burada da yine yeni aldığım yani. Arkadaşlar beni zengin sanmayın. Zengin değilim <laughs> falan. Ya normal. <laughs> Neyse. Şakaya gelmeyelim. Burada yine böyle %100 krem yazıyor. Böyle bir tane mini mouse'lu krem var. Çok güzel kokuyor. Bu şekilde. Şimdi organizatörüme geldiğimizde organizatör. Burada ojelerim var bu şekilde bazı. İşte Flormar'ın, Mon Amour'un, Pastel'in, Peritti'nin, işte Garbani'nin, sonra Golden Rose'un, Garbani falan öyle şeyler var. Bu şekilde. Sonra şimdi ışığı birazcık buraya alıp geleyim. Evet, ışığı ayarladım. Şurada ışık. Şimdi sonracığıma burada benim işte BB kremlerim, işte şeylerim var, kapatıcılarım. Burada 3 tane lip balm var şöyle. İşte bu da yeni. <laughs> Bu bal kokuyor, çok değişik. Çok iğrenç. Şaka yaptım, iğrenç değil. Yani iğrenç değil de böyle çok değişik kokuyor böyle. Sonra burada böyle bir tane lip gloss var. Burada bir tane Hobby'nin böyle bir kremi var. Burada annemin karıştırdığı bir far var. Sonracığıma burada da böyle kaş boyası var. Burada bir tane Fashion Colors'ın böyle pazardan aldığım bir tane şey var. Highlighter'ı. Burada da böyle bir tane ayna var. Sonra burada buraya sığmayan ojelerimi koydum. L'Oreal, ne L'Oreal Paris diyorum. Golden Rose'un farmasi diyorum ya. Flormar, Golden Rose ve Perit'in ojeleri var. Burada o şeylerim var. Yüzüklerim ve şey ne derler? Adını unuttum. Böyle işte broşlardan var. Burada eski fırçalarım var. Tabii bunları da kullanıyorum. Sonra burada bir tane yine yeni aldığım bir törpü var. Bu gerçek bir törpü. Taş gibi şurası. Bu şekilde çok pembe. Şurası cart bir pembe. Çok güzel. Burada bir tane böyle kırmızı bir tane tarağım var. Arkadaşlar ben böyle buraları düzenleme videosu çektim ama en sevdiğim vazom kırıldı. Sonra o videoyu kapattım. Burada dediğim gibi şunlar 18 liraydı. Siz de alın, indirimdeymiş, annem söyledi. Burada yine kaş fırçalarım işte. Burada bir tane böyle mumum var. Çok güzel. Böyle içi çok güzel, çok güzel kokuyor bu mum. Burada böyle bir tane 1 milyoncudan mumluk almıştım. Kaç? 5, 7,5 5 liraydı. Böyle koydum, güzel oldu. Burada küpe yazmıştım şu postitlerle. Küpelerim var. Genelde kulağım delik arkadaşlar benim. Ama arkası kapalı ama genelde takmaya çalışıyorum bazılar. Burada yine bir tane mum var. Ben mum hastasıyım. Mum hastası demeyelim de ben mumları böyle çok seviyorum, mumlukları. Yine burada altında da bir tane mumluğu var. Sonra burada bir tane bisiklet var. Bunu da 1 milyoncudan aldım. 7,5 liraya. Sonra şöyle frenleri var. Çok gerçek gibi böyle. Sonra burada bunun içinde de az kalmış böyle pamuğum var arkadaşlar. Pamuk Makyaj temizlediğimde, bakım yaptığımda yüzüme işte bunlarla vesaire kullandığımda. Evet arkadaşlar, bu videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz.